Fenistil jel nedir? Fenistil jel ne işe yarar? Fenistil jel yüze nasıl uygulanır? Çok eski yıllardan itibaren eczane raflarında satılan hem sigortalı hem de normal bir şekilde satın alabileceğiniz Fenistil jel hakkında merak edilen soruları yanıtladık. Fenistil jelin nasıl kullanılması gerektiğinden Fenistil jelin faydalarına kadar birçok detayı haberimizin ayrıntılarında bulabilirsiniz. Fenistil jel, vücuttaki doğal bir kimyasal olan histaminin etkilerine zıt yönde etki gösteren ve alerjik belirtilerin tedavisinde kullanılır. Eczanelerden alabileceğiniz Fenistil jel arı sokmaları, böcek ve sinek ısırmaları, yüzeysel hafif yanıklar, güneş yanıkları, iltihabı olmayan cilt hastalıklarına bağlı kaşıntılar ile kurdeşen gibi rahatsızların tedavisinde kullanılan bir ilaçtır.